Peteklerimiz temizleniyor. Gördüğünüz gibi şu anda petek temizliği yapıyoruz. Hortumla buradan tahliye ediyoruz. Resmen çamur akıyor. Çamur akıyor. Bu petek temizliğinin yılda bir yapılması gerekir. Yılda bir yapılmayıp iki yılda bir yapılırsa bu şekilde çamurla karşı karşıya kalırız. O yüzden petek temizliği kışa girmeden önce mutlaka yapılmalı. Ekonomik kullanmak için doğalgazı. Gördüğünüz gibi buradan basınç uyguluyoruz. Dönüşü kapattık ki tamamen peteğimize verip suyu oradan da tahliye etsin. Suyumuzun rengi yavaş yavaş açılıyor. Görüyorsunuz. Petek temizliği önemli. Dipte kalan bütün katranları atıyor. Kombimiz de burada.